Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Lili. Bugün sizlerle birlikte, daha doğrusu çocuklarla birlikte çok güzel bir meyve tabağı hazırlamayı planlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben çok heyecanlıyım gerçekten. Willy, sen de heyecanlı mısın? Gerçekten çok heyecanlıyım. Evet, ben de çok heyecanlıyım aynı zamanda. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Ben daha önceden bu videoyu çeken birini görmedim. Ama yine de ben aratayım yani, eğer ki benden önce çekmiş biri varsa CR veririm. Açıklama veya sabit kısmına bırakırım zaten. Oraya da bakmayı unutmayın. Neyse, o zaman hemen geçelim mi? Geçelim anne, ben çok sabırsızlanıyorum. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ben buraları toplayayım. Gerçekten bizim mutfak birazcık fazla dağınık.
Created with free version for non-commercial use.
Yani aslında normalde bu kadar dağınık değil ama yani ne bileyim, biz birazcık fazla büyük bir aile olduğumuz için çabucak dağılıyor olabilir. Neyse, şimdi ben bir tane tepsi getireceğim. Çünkü onun içinde meyveleri falan koyacağız. Evet, ben bunu getirdim. Ya anne bu ne ya? Pembe renk getirmişsin. Anneciğim ne güzel işte. Ay anneciğim ne güzel işte yani, pembiş pembiş. Ay evet, üstümle de çok uyumlu olmuş anneciğim. İyi ki pembe getirmişsin. Ama anne ben pembe renk istemiyorum ki. Anneciğim yapacak bir şey yok yani. Ben bunu buldum, bunu getirdim. Başka renk olsa ikinizin de ortak beğeneceği bir renk getirdim ama bu vardı sadece. Ya ama anne. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Meyvelerden de ilk senin dediğini keselim. Tamam, olur. Ama anne ben de kesmek istiyorum. Anneciğim sen yanlış anladın. Willy kesmeyecek yani. İlk o hangi meyveyi söyleyecek, ben keseceğim. Tabii ki de yani siz çocuk olduğunuz için kesemezsiniz. He tamam. O zaman başlayalım arkadaşlar. Böyle ben bu video çekeceğim için dün market alışverişine çıktım zaten. Onun için böyle bir sürü meyveler falan aldım. Anneciğim ilk önce hangisini keselim? Bir bakayım. Ay anne ben ananasa bayılıyorum. Ananas keselim. Tamam, ananası alalım. Tamam anneciğim sen şuraya gel. Heh. Şimdi şuradan bıçağı da alayım. Ay bir dakika. Ay kamera kaldı orada. Heh, oldu. Tamam anneciğim, şimdi kamerayı birinizin tutması lazım ama siz şimdi bunun için de kavga edersiniz. O yüzden ben sadece şuraya koyayım. Şimdi keselim şunu.
Created with free version for non-commercial use.
Ay çok lezzetli görünüyor bu arada. Ananası ben de çok severim. Şimdi Mia'cığım sen söyle hangisini keselim? Anne bu da soru mu? Tabii ki de çilek yani. Ben çileği hiçbir şeyi değiştiremem. Çilek, çilek, çilek. Ay bilmez miyiz? Mia tam bir çilek hastası. Neyse keselim.
Ay bu da gerçekten harika gözüküyormuş ya. Bir dakika, umarım sığar bu arada. Ay ne yaptım? Neyse sorun yok, sorun yok, sorun yok. Bir ekmeği kesmiş olabilirim. Neyse tamam, sorun yok. Şimdi ben seçim. Böyle üçümüz gidelim. Ben de şuradan, bunun adı neydi ya? Şeftali diye geçiyor galiba. Yani şeftali olduğunu biliyorum da pek anlayamadım ne olduğunu. Neyse şeftali. Bunu da böyle keselim. Ay çok güzel ya, şeftaliye de bayılırım ben. Bir de ay çok karışık oldu ya. Çilek üstlerinde çok büyük durdu. Ay evet anne, ben de kesebilir miyim lütfen? Hayır ya, sen daha çocuksun, kesemezsin. Sen nesin Willy? Ben büyük, çok büyük bir adamım. Yani o yüzden sana izin veremiyorum. Sen daha bebeksin. Willy kardeşine doğru düzgün konuş. Tamam ya, kesemezsin işte. Mia daha küçüksün. Uf ya. Ben gidiyorum. Siz kendi başınıza çekin zaten. Hep beni dışlıyorsunuz. Zaten yani... Neyse ne işte, gidiyorum işte, halla halla. Türkçemi de bozdunuz ha. Ya sabır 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 sabır. Neyse tamam, Mia yerine ben seçiyorum. Ay yok, Willy sen neydi? Hangisini istiyorsun oğlum?
Created with free version for non-commercial use.
Anne ben birazcık şunları çekelim. <gasps> Kavun, kavun istiyorum. Tamam anneciğim, kavunu alalım. Bu arada buzdolabını kapatmayı unutmuş olabiliriz. Kusura bakmayın. Şimdi bunu keselim bir dakika. Tamam hemen keselim böyle. Bu arada dikkatlice kesin. Yani bunu evde tek başınıza yapmayın. Yanınızda bir büyüğünüzün olması lazım. Çünkü siz de daha küçük olduğunuz için yani elinizi falan kesebilirsiniz, Allah korusun. Evet şey sığmadı şu. Bunun adı neydi ya? İşte tabak sığmadı. Ben bir tane daha da tabak getireceğim. Willy zaten mavi veya sarı renk istiyordu. Şimdi o renklerde bir tabak bulacağım. Bunun adı ne ya? Of, neyse ne işte, tabak bulmaya gidiyor. Evet beyaz getirdim. Ne yapıyorsunuz bakayım? Ha ben sizde ne kadar da mutluymuşsunuz ikiniz anne oğul maşallah. Anneciğim normal videoya devam ediyoruz. Söyle hadi hızlı. Peki madem o kadar istiyorsunuz söyleyeyim yani, hatırınız için söylüyorum, bunu bilin. Tamam kızım, hatırın için hadi hadi. Bu ne? Portakal istiyorum. Bu ne ya, mandalina mı portakal mı belli değil. Neyse ne işte onu yap. Portakal bu galiba anneciğim. Lan niye kesilmiyor?
Kesemiyorum. Ay bunun görünüşü de gerçekten bir harikaymış ya. Neyse bunu da koyalım. Şimdi ben ise karpuz istiyorum. Tabii ki de karpuza da bayılıyorum. Bunu da keselim hemen. Ay şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Bence bu kadar yeter. Zaten ben hepsini yiyeceğimizi pek sanmıyorum. Ama yine de başka bir şey kalmış mı diye bakalım. Yok, diğerleri zaten sebze. Bir tek mandalina kaldı galiba.
Created with free version for non-commercial use.
Bu portakal mandalina mı pek belli değil ama gerek yok bence ona. Böyle iki tepsi zaten çıktı. Meyve tabağı ve hepsi leziz görünüyor. Leziz ne? Lezzetli görünüyor. Ben yemek için can atıyorum. Şimdi meyve suyu koyup hep beraber yiyeceğiz çocuklarla. O zaman ben bu mutfağı toparlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.